Eleşkirt'ten çıktım, yüküm eriktir. Demeyin demeyin bana bana, yarim vurulmuş, kanı durulmuş, köye düşmüş. Enerji, enerji, enerji. Arkadaşlar türkü söylemeden bir türlü giremiyorum olaya. Şimdi keşke daha önceden başlasaymışız bu YouTube işlerine arkadaşlar. Kimler ne dersler anlatmış. Altta bakıyorum 200 bin beğeni ulan, bir bakıyorum herifin şey, yalan yanlış fittara fattara. Ne o, nasıl anlıyorsunuz? O hiç bıcırık bıcırık şeyler, notlar puntalardan görünmüyor. Adamın yazdığı şeylerde arkadaş nasıl bir boşlukmuş la bu. İnşallah doldururuz. Neyse, mütevazi mod. Mütevazi moda girdik. Şimdi arkadaşlar size tavsiyelerim oynatma listelerine girin. Orada bir hazine ile karşılaşacaksın. Orada konu anlatımlarla karşılaşacaksın. Ayrıntılı bir şekilde. Oradan seç abi. Hangisinde eksiksen yapıştır gitsin. Ama dersen ki benim konu eksiğim yok. Ama konu tekrar etmek istiyorsan da orada 4 tane konu tekrarı var. Bir saatte mesela Osmanlı'yı anlattım, yapıştır. Bir saatte milli mücadele anlattım. Orada oynatma listelerinde görürsün. Ama yok ben onu da istemiyorum, ben sadece soru çözüyorum diyorsan 2014 KPSS lisans ön lisans diye bir kutucuk var. Orada Çağdaş'ı da göreceksin. 75 tane soru var orada. 18'den başlıyor Çağdaş. Yapıştırın gitsin arkadaşlar. Evet, KPSS tarih deneme yine minik denemelerimizden bir tanesi. Hemen girelim arkadaşlar. Şimdi Dandanakan, Miryokefalon, Kösedağ. Bu savaşlardan, yukarıdaki savaşlardan hangilerinin sonucunda Türk İslam devletleri yıkılma sürecine girmiştir? Durdurdunuz değil mi? Öyle zaman kaybetmiyoruz. Durdurursanız hemen elinize kağıdı kalemi alın abi. 1 A, B, B, C, D, C, H. Arkadaşlar bak hemen çözmeye başlıyorum. Bir kere Türk İslam Devletleri yıkılma sürecine giriyor diyor ya. Dandanakan Savaşı kesinlikle alman gereken bir şey. Neden? 1040'ta Büyük Selçuklu Gaznelileri dövüyor ve sonuç Gaznelilerin çoğu çöllere kaçıyor. 1187'ye kadar sürüyor arkadaşlar bunlar. En son Gurlular tarafından yıkılıyorlar ama yıkılma sürecine sokuyor BSD, Büyük Selçuklu Devleti Gaznelileri. İki Türk İslam Devleti'nden birisi gitti o zaman, doğru mu? Ama bir devlette yıkılma sürecinden, yıkılma süreci diyorum da, kuruluş sürecini tamamlıyor. O da Büyük Selçuklu Devleti. O zaman şöyle bir soru gelse, bir Türk devletinin kuruluş sürecini tamamlayıp bir Türk devletinin yıkılma sürecine sokan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Dandanakan'dır. BSD kuruldu, Gazneliler yıkılma sürecine girdi. Doğru mu? Peki arkadaşlar, acaba Dandanakan dışında Kösedağ olur mu? Olur.
1243'te ne yaptık abi? Moğollar geldi. Hulagu hulagu psikopatlar. 1243'te bizim yaptığımız sahte ricatı bize yapmışlar ya la. 20 bin cengaverimizi çekmişler kendilerine. Gel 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 hacı gel hacı gel hacı diye Köse Dağı'nın eteklerinde ağzımızı burnumuzu dağıtmışlar. Sonra bizimkiler topuk. Köse Dağı'dan sonra Anadolu Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girer. Ama Mirye Kefalon olmaz. Arkadaşlar Mirye Kefalon neydi? 1176 Bizans'ta yapıldı ve Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti. Doğru mu? Türklerin Anadolu'dan bir daha atılamayacağı anlaşıldı. O zaman burada sevgili arkadaşlar yıkılma sürecine giren hangileri? 1 ve 3 mü? Denizli diye inşallah doğru yapmışsınızdır. Geçtik. Osmanlı Devleti'nde bu sistem komutanların rütbe ve dereceleri ile toprak gelirleri arasında bir paralellik kurulmasıyla oluşuyor. Senin rütbe ve derecene göre gönderiyorum ben seni bir yerlere. Doğru mu? Sen mesela yüksek dereceliysen seni daha verimli bir yere gönderiyorum. Sonunda komutan gelirine göre ne yetiştiriyor? Aha bu da potansiyel sorumdur benim. Cebelü yetiştirmesiyle güçlü bir ordunun oluştuğu sistemdir. Arkadaşlar herkesin yapması lazım. Durdum. Durdum ve açıklıyorum. Ahilik olmaz, esnaf teşkilatı temelli Abbasilerin kurduğu fütüvvetten alıyor. Eli açıklık, cömertlik, doğru mu? Esnaf teşkilatı olarak Ahi Evran kendine göre ne yapıyor? Yorumluyor bunu. Ankara bunların merkezi arkadaşlar. Esnaf teşkilatı Osmanlı'ya çok yardımcı olacak. Ahiyan Rum örgütü. Peki gedik olmaz. Esnaf teşkilatı içerisinde arkadaşlar bir çeşit ruhsattır. Yani kafana göre berber dükkanı açamam hacı. Gedik almadan sonra, ruhsat almadıktan sonra açamazsın. Gedik bir nevi ruhsat diyelim. Biraz daha ayrıntılı tabii de. Devşirme arkadaşlar ilk kez 1402 Ankara Savaşı'nda ordumuz dağıldı ya. Çelebi Mehmet bunu düzenli bir şekilde uygulayacak. Pençik bunun temelidir ama devşirme Çelebi Mehmet zamanında uygulanacak. Bu Kapıkulu Ocağı'nın altyapısıdır. Arkadaşlar yani insan sarraflarından oluşan bir kurul oluşturulur. Balkanlara gider bunlar tek tek köy köy gezerler. Gözleri yallah yallah eden en zekileri ve en yakışıklı gobelleri seçerler. Önce acemi olanlar ocağına, sonra Kapıkulu ocağına gönderilirler. Kapıkulu ocağından en ne diyeyim ben size kötü ihtimalle Yeniçeri olarak çıkarsın. Doğru mu? İskan dış ve iç diye ayrılır. Arkadaşlar yerleştirme demektir. Biz 1353 Çimpe Kalesi'ni aldık ya. O saatten sonra Rumeli'ye Anadolu'dan pek çok halkı, Türk ve Müslümanı yerleştirmeye başlarız. Temel hedef nedir burada? Anadolu'nun Türkleşmesi ve Balkanların, Rumeli'nin Türkleşmesi ve Müslümanlaşmasını sağlamak. Bir. Peki iç iskan nedir? Osmanlı göçebeyi sevmez hacı. Çünkü vergi alamaz adamdan. Otur diyor, tahrir defterine yazayım seni, vergini de ona göre ödersin. Burada arkadaşlar net bir şekilde rütbe ve derecene göre gönderiyorum seni. Ama sadece kullanım hakkını veriyorum. Bak köylüde de değil mülkiyet, dikkat et. Devletin miri arazide uygulanır tımar sistemi. Doğru mu? Bak köylü seni gönderdim, gittin köylüyle tanıştın, senin evini yaptı, sen ona alet edevat tarımla ilgili sağladın.
Tamam, ahırını yaptı hatta sana, sonra köylü. Sonra ne yaptın abi? Vergiyi köylü sana ödedi. Onun karşılığında her 3500 akçesi için bana bir adet cebelü besledin. Tımar sistemi bu. Düzenli, disiplinli savaşa her an hazır bir orduyu besledim. Para çıkmadan hazineden geç. Şimdi hakkında bazı bilgiler verilen arkadaşlar, bu da yıllardır beklediğim soru. Bu adamı niye sormuyorlar ben anlamıyorum yahu. Bence arkadaşlar 17. yüzyılın en büyük maraşallerinden birisidir. Bu. Bucaş'ı bak herifin arkadaşlar kötü bir anlaşması yok. Bir kere Bucaş'ı hatırla neydi? 1672 Batı'da en geniş sınırlar. Vasfar 1664 Avusturya en son yani son olarak bize savaş tazminatı veriyor ama Uyvar ve Neokrat kalelerini de alıyoruz. Peki arkadaşlar 24 sene kuşatılmış ama alınamamış. Bu adam geldiği zaman alınıyor. Girit Fatih olarak geçiyor tarihe ve Avrupalılara şöyle bir deyim kazandırıyor. Uyvar Kalesi'nde, kalesi önünde bir Türk gibi güçlü. Bunu sorsalar ne güzel olur. Aman da bu sene sorsalar da benim öğrenciler yapıştırsa aman da çok güzel olmaz mı? Arkadaşlar Kuyucu Murat hep Celali isyanlarıyla uğraştı. Birinci Ahmet zamanının önemli psikopatlarından birisidir. Köprülü Mehmet Paşa saraya neydi? Şartlar öne sürüp başa geçti, sadrazam olmuş hatırla. Merzifonlu'yu biz nereden anıyoruz? İkinci Viyana kuşatması, şöhret düşkünlüğü hatırla. Sonunda kelle gidiyordu. Doğru mu? Peki burada arkadaşlar Köprülüler döneminde önemli bir adam daha var. Fazıl Mustafa Paşa Salankamon Savaşı'nda yazık bu da şehit oluyor. Köprülü Fazıl Mustafa Paşa da gayrimüslimler lehine önemli düzenlemeler yapmıştır. Burada arkadaşlar doğru yanıt nedir biliyor musunuz? Bence bu senenin ne güzel sorusu olsa Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, Girit Fatih, Uyvar Kalesi'nde bir Türk gibi güçlü geç. Osmanlı Devleti'nin ekonomik hayatında kamu yararı gereği dikkat, temel ihtiyaçları karşılayan mal ve hizmetlerin fiyatlarında aslında dondurma, doğrudan müdahale ediliyor, belli sınırları aşmasını önlüyor. Mesela ekmeğe getiriyor hacı. Amacıyla resmi tavan fiyatları belirliyor. Bu uygulamayı sorduk. Bak ekonomik hayatında kamu yararı gereği temel ihtiyaçları karşılayan mal ve hizmetlerin piyasa fiyatlarına doğrudan müdahale edilerek belirli sınırları aşmasının önlenmesi. Acaba nasıl bir uygulamadır bu? Durdurdunuz. Ben de çözmeye başladım. Arkadaşlar 7 vahit uygulaması tekel olmaz. Tekel uygulaması. Devlet bazı ürünlerde tuz, şeker, doğru mu? Bunlar da doğrudan tekele gidiyor. Yani bundan sonra ben satacağım hacı diyor. Yani önemli. Mesela 2. Mahmut yapmış bunu, değil mi? Sanayi devriminin etkilerini çok iyi gördükleri için bizimkiler. Derbent arkadaşlar kelime anlamı geçit. Derbentçi geçitte karakol Aslında aynı zamanda yani ticareti geliştirmek için açılan karakollar, ticaret yollarında önemli geçitlerde kurulan karakollar. Mekkari arkadaşlar şehirden şehire söyle mal taşıyan ne diyelim taife. Mal taşıyan gruptur Mekkari taifesi. Lonca'yı biliyorsunuz. Ahilik örgütünün Osmanlı versiyonu. Lonca Teşkilatı, esnaf örgütü kısaca. Arkadaşlar bu uygulamanın ismi ne biliyor musun? Nar. Neymiş? Nar uygulaması. Yani ne yapıyor abi? Temel ihtiyaçları karşılayan diyor ki bu dondurdum abi ekmek fiyatı bu kadar. Bunun üzerine çıkmayacak dedi. Doğru mu? Belli bir tavan fiyatı onun üstüne çıkmayacak dedi. Ve belli zamanlarda Cumhuriyet 2. Dünya Savaşı'nı falan uyguladı bunu. Geç. 19. yüzyılda tüm dünyada olduğu gibi Osmanlı Devleti'nde Fransız ihtilalinin rüzgarları esiyor. Doğru mu arkadaşlar? Özgürlük, eşitlik, adalet, anayasa, halk egemenliği, fikir akımları görülüyor mu? Peki buna göre Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin bu fikir akımlarının sonucu ilan edildi sürülemez. Öne sürülemez, ileri sürülemez. Haydi bakalım. Bence çoktan yaptınız, durdurdunuz ve çoktan yaptınız değil mi? Tanzimat Fermanı arkadaşlar hiç kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. İlk kez söyle kanun üstünlüğünü kabul etti seninki. Padişah arkadaşlar kendi yetkilerinin üzerinde kanun üstünlüğünü, kanun devleti olma yolunda ilk adım 1839, doğru mu? Islahat Fermanı Tanzimat Fermanı'nın devamı ama Islahat Fermanı'nda şöyle bir şey oldu. Gayrimüslimlere haklar dağıtıldı resmen. Daha gayrimüslim hakları öne çıktı. Birinci meşrutiyet direkt anayasal hareket arkadaşlar. Kanun esası ilan edildi. Doğru mu? Sonra bir istibdat. Söyle. İkinci Abdülhamid'in istibdat dönemi 1878-1908 ve Enver Paşa ve Resneli Niyazi dağa çıktılar. Hürriyet taburları İstanbul'a gelirik dedi. İkinci Abdülhamid tekrar meşrutiyeti ilan etmek zorunda kaldı. Hepsi bak özgürlük, eşitlik, adalet, anayasa, halk egemenliği hepsi arkadaşlar buna girer. Anayasal ilkeler, anayasal ilkeler, anayasa direkt ilan ediliyor, anayasa direkt ilan ediliyor ama senedi ittifak olmaz. Sevgili arkadaşlar niye senedi ittifak olmaz acaba? Çünkü senedi ittifak Rumeli ayanlarıyla Osmanlı Padişahı 2. Mahmut arasında imzalanmış ve aslında burada padişahın yetkilerini kısıtlama söz konusu. Mesela ne diyor? Padişah ve onun mutlak vekili olan sadrazam bu sözleşmenin dışında hareket edemeyecek. Astığı astık, kestiği kestikti, doğru mu? Ama kanun üstünlüğü yok. Bak dikkat et. Zaten senedi ittifak ölü doğmuş bir belge olacak. Mahmud'un allem edecek, kullem edecek, iptalini başaracaktır ama şunu söyleyebiliriz. Ayanlık meşrutiyet kazandığı için, meşruiyet diyorum. Yasallık kazandığı için sevgili arkadaşlar Osmanlı tarihinde ilk kez padişahlar kendi gücünün üzerinde bir güç kabul ediyorlar senedi ittifakla ama bu özgürlük, eşitlik, adalet anayasaya girmez. Hacı geç. Birinci Balkan sürecinde 1912 aşağıdaki gelen gelişmeler hangisinin yaşandığı ileri sürülemez? Birinci Balkan Savaşı'nın sürecinde arkadaşlar hangisi yaşanmadı? Acaba yaşandığı ileri sürülemez. Yine biz kontrol edelim saati. Bir kere durdurdunuz ve çözdünüz değil mi?
Sevgili arkadaşlar, Bab-ı Ali baskını yaptı İttihatçılar 1913'te Londra Konferansı sürerken ve resmen iktidarı ele geçirdi. Bundan sonra İttihat ve Terakki Partisi 13 ile 18 yıllar arasında 3 paşalar dönemi Talat, Cemal ve Enver diye geçecektir. İttihatçılar oligarşik bir yönetim kuracak Bab-ı Ali baskınından sonra bu var. Peki Bulgar ordusu arkadaşlar Çatalca'ya lan biraz daha gelseler Osmanlı Devleti'ni yıkacaklar. Resmen Çatalca'ya kadar ilerlediler. Arkadaşlar Yunanistan bize iki tane eşantiyon ada bıraktı. İmroz, Bozcaada, onun dışında bütün Ege adalarını işgal etti. Hani Lozan'da verdiydik adaları. Aha burada Balkan Savaşı'nda. Arnavutluk arkadaşlar bu karışıklıklardan yararlanıyor. Zaten sınırımız kalmadıydı. Ben de bağımsız oluyorum diyor. Yalnız şuradaki B seçeneğindeki İtalya var ya şu 12 ada ve Rodos'un işgal etmesi. Bu abi Trablusgarp Savaşı ve AYT'cilere sordular bunu. Bak sözel sorusu. Ne dedi biliyor musun? İtalya dedi Trablusgarp'ta yenildi ya. Yenildi Esat'tan. Çünkü Mustafa Kemal ve Enver Paşa sahile çaktı bu herifleri ve bunun için Osmanlı'yı barışa zorlamak için nereyi işgal etti diye sordular ve cevap olarak 12 adayı verdiler. Geç. Peki birinci TBMM Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu grup arkadaşlar hangisidir? Haydi bakalım. Birinci TBMM'de herkes bir baksın. Durdurdunuz ve işaretlemişsinizdir. Değil mi? Arkadaşlar bak, Felahı Vatan, son Osmanlı Mebusan Meclisi var ya. Mustafa Kemal oraya seçilenlere müdafaa hukuk grubunu oluşturun diyorlar. Diyor ve herifler oluşturmuyor. Felahı Vatan diye toplanıyorlar. Vatanın kurtuluşu demektir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul'da toplanan ve başında Rauf vardır. Bu da potansiyel soru. Felahı Vatan'ın başında kim vardı? Misak-ı Milli bir karar arkadaşlar bu zaten. Doğru mu? Misak-ı Milli, bağımsızlığın barın barın bağırılması. Bu meclisin içerisinde böyle bir grup yok. Felah-ı Vatan diye de bir grup yok. O son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde. Tesanüt diye bir grup var. Bu dayanışma demek. Arkadaşlar İttihatçıların ağırlıkta olduğu bir gruptur. Tesanüt grubu. Bunlar önce teceddüt, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra topukları yağlıyorlar ama teceddüt diye bir fırka kuruyorlar. Sonra anlaşılıyor. Sonra kapatılıyor. Sonra birinci TBMM'ye tesanüt diye sızıyorlar. İstiklal genç Kemalistlerden oluşan, gençlerden oluşan bir gruptur. Bu da TBMM'nin içerisinde var ama Mustafa Kemal arkadaşlar bunlara destek olmakla beraber tabii ki onun grubu Müdafaa Hukuk grubudur. Geç. 24 Kasım 1928'de Mustafa Kemal Atatürk aşağıdaki kurumlardan hangisinin baş öğretmeni olarak kabul edilmiştir ya da seçilmiştir? Ne diyorsunuz? Durdurdunuz. Ben de yapıştırıyorum. Arkadaşlar 1912'de kuruldu Türk Ocakları, İttihatçıların da desteğiyle içinde de bol bol İttihatçı görüyoruz. 1927 gibi CHP'nin ne yaptı? İçinde aslında eridiler. Peki bu olmaz abi. Peki köy enstitüleri Atatürk zamanında yok zaten. 1940'ta açılıyor abi. Köy enstitüleri ne kadar güzel kurumdur amanın de köy enstitülerini de kapattılar da memleket ne kadar geriye... Neyse Darülfünun İstanbul Üniversitesi olacak arkadaşlar. Osmanlı'dan kalan bir kurumdu.
Modifiye edilecek. Peki sevgili arkadaşlar, halk evleri dediğiniz şu 1930'da Menemen olayı çıktı ya, rejim karşıtı. Heh. Sonra devrimleri halka iyi anlatamadık Allah'ım dediler. 1932'de arkadaşlar halk evlerini açıp devrimleri halka anlatmayı amaçladılar. Peki Atatürk arkadaşlar 28'de biz şey yaptık ya, söyle Latin harflerini kabul ettik ya. 29'da millet mektepleri kuruluyor ve Mustafa Kemal millet mekteplerinin baş öğretmeni olarak seçiliyor. Geç. Şeyh Said isyanının bastırılması için İsmet Paşa'nın TBMM'den aldığı mis gibi potansiyel bir soru daha. Olağanüstü yetkiler aşağıdakilerden hangisidir? Haydi bakalım arkadaşlar. Olağanüstü yetkiler. Durdurdunuz. Ben yapıştırıyorum. Arkadaşlar Tekalifi Milliye Eskişehir Kütahya Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal'in bizzat kaleme aldığı ordunun maddi olarak donatılmasına yönelik emirlerdir. TBMM çıkarmamıştır. Başkomutanlık yetkisiyle Mustafa Kemal, bunu defalarca söyledim. Dikkat, olağanüstü ne diyelim şeyler, kaynaklara başvurma, halka başvurmaya, kısaca topyekün mücadele. Sakarya ve Büyük Taarruz'u bunun sayesinde kazanacağız. Yani bunun da çok büyük etkisi olacak kısaca. Tehcir 1915'te arkadaşlar hazırladığımız neydi? Ermenileri zorunlu göçe tabi etme yasası. Tehcir de potansiyel sorudur. Teşkilat-ı Esasiye 1. İnönü Savaşı'nın sonunda yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası 23 madde artı 1 maddeden oluşur. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir Teşkilat-ı Esasiye. Peki Tevhid-i Tedrisat 3 Mart 24 neydi? Neydi? Eğitim öğretimin birleştirilmesi. Hep ne dedim? ÖSYM yüzyılları çok sever. 2024'ten 100 yıl geri git. Tevhid-i Tedrisat 1924. 1924 olaylarına dikkat edin arkadaşlar. Seviyorlar. Peki Normandiya çıkarmasını bebekler niye çok sordular zannediyorsunuz? 6 Haziran'da yapıldı Normandiya çıkarması. Bu haberlerin sınava girdiği tarih 7-8. Peh peh peh. Tesadüf mü bunlar? Arkadaşlar Takrir-i Sükun Kanunu direkt yapıştır. Neydi? Meclisten aldığı olağanüstü Şeyh Said isyanı korkunç. Arkadaşlar 25'te bütün Güneydoğu Anadolu'ya yayılıyor. Dönemin hükümeti Ali Fethi bastıramıyor. Olay İsmet İnönü'ye gidiyor. İsmet İnönü de bana olağanüstü yetkiler verirseniz bastırırım diyor. Bak seferberlik ilan etme, orduyu harekete geçirme, parti kapatma. Terakkiperver bundan dolayı kapatılacak. Başka basın yayını direkt sansürleme ya da basın yayın kapatma. Bunları verecektir. Sonuç Takrir-i Sükun sonunda devrimler çata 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 gelecek. Peki 1964'te kurulup bağımsız Filistin devleti için mücadele etmeye başlamış. Peki 1967'de Yaser Arafat arkadaşlar acaba lider olmasıyla Filistin halkının mücadelesine ivme kazandırmış örgüt soruldu. Acaba hangisidir, hangisidir? Ne dersiniz, ne dersiniz?
Arkadaşlar saatimize de bakalım. Yine 8:50. Bak ihvan falan olmaz arkadaşlar. İhvan daha şey böyle Müslüman kardeşlere falan uzanır bu. Bazı direkt sosyalist ve Arap İslamist bir hareket. Irak'ta mesela Saddam Hüseyin bunun bir temsilcisiydi. Doğru mu? Yani bazı partileri sosyalist arkadaşlar ve Pan-Arabist, yani bütün Arapları tek bir çatı altında toplama. Doğru mu? Nahda örgütü de tamam bir şeydir, intifada gibi bir ayaklanma örgütü. Peki ayaklanmayı savunan örgüt. Asala arkadaşlar direkt Ermeni örgütü. Katil bunlar. Terörist bunlar. Terörist. Terörist. Ne diplomatımızı biçti bu herifler biliyor musunuz değil mi? Asala. Arkadaşlar burada Filistin Kurtuluş Örgütü. Bunun içerisinde bir de El Fetih var biliyor musun? El Fetih de bunların içerisinde katılacaktır. Filistin Kurtuluş Örgütü ile arkadaşlar Yaser Arafat artık özdeşleşmiştir. Bugün de ne canlar yakıyorlar orada biliyorsun İsrail devleti. Peki sevgili arkadaşlar, şu an itibariyle tamam, vakitimiz 20 dakika oldu. Lütfen kanalımıza destek çıkın. Bol bol arkadaşlarınıza söyleyin, şapkalı bir adam ders anlatıyor deyin. Sonra bildirim zillerini açın. Bol bol videoları beğenin ki ben de gaza geleyim, devamlı devamlı paylaşayım. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınıza başarılar arkadaşlar.